Herkese merhaba. İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Bugün üvey babası tarafından kullanılmış Melis'in itirafını dinleyeceğiz. Sizin de itirafınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Selamlar. İsmim Melis. Çok zor bir hayat hikayem var. YouTube'da gezinirken bu kanala rast geldim. İnsanlar hayat hikayelerini anlatıyordu. Ben de neden ben anlatmayayım diye kendime sordum. Aslında nefret ediyorum geçmişi hatırlamaktan ama buna mecburum. Üvey babamın bana yaptıkları, daha sonra teyzemin oğlunun bana yaptıklarını duyarsanız şok olacaksınız. Tüm bunlar gerçek bir hikayedir ve sizlere anlatırsam içim rahatlar diye düşündüm. Haftada bir kez hatırladığım zaman oluyorum. Şimdi 27 yaşındayım ve evliyim. Travmalarım çok oldu ama bana layık bir koca buldum. Onu çok seviyorum ve bir evladımız var. Doktor maalesef artık çocuğumuzun olmayacağını söylüyor. O yüzden tek evladımız var ve onu dünyalar kadar seviyorum. Kocam benim hayatımı değiştirdi ve hayatım için ona borçluyum. Beni sokaklardan aldı ve yuva verdi. Allah'a ne kadar minnettar olsam az. Kocam Berk olmasaydı şu an hayat kadınlığı bile yapabilirdim. Yani kendimden nefret ettiğim bir dönemde beni sevdi ve hayatım değişti. Yani hayatımda çok fazla şeyler oldu. Hepsini teker teker sizlere anlatacağım. Bu benim hayatım ve ciddiye alınacak bir mevzu. Evet, ismim dediğim gibi Melis. Almanya'da Berlin'de doğdum ve 5 yaşına kadar orada yaşadım. Evin tek evladıydım. 5 yaşımdayken babam hastalıktan rahmete gitti. Annem orada çalışmıyordu ve eve babamız bakıyordu. Annem için Almanya zor olduğu için Türkiye'ye dönmek kararı aldık. Annem için çok zorlu günlerdi ve durmadan her gün ağlıyordu. Babamla birbirlerini çok seviyorlardı. Annem onu kaybettiği ve bana bakması zor olduğunu anlıyordu. Ben de yaşım küçük olduğu için çok fazla anlamıyordum ama yaş arttıkça ona ihtiyacım oldu. 7 yaşımda annem yalnız başına bana bakmanın zor olduğunu gördü ve yeniden evlendi. Trabzon'dan akrabalardan biriydi ve delinin biriydi. Ona kanım hiç ısınmadı. Aslında bana karşı başlarda iyi olmaya çalışıyordu ama hiçbir zaman iyi olamadı. Trabzon'da köy yerinde kalıyorduk ve Almanya'dan çok farklıydı burası. İstediğim gibi giyinemiyordum ve dışarı istediğim zaman çıkamıyordum. Annem evlendikten sonra da bana karşı tavrı değişti. Artık beni sevmiyordu ve ne yaparsam benimle kavga ediyordu. Her zaman suçlu bendim. Yan tarafta evde dayım kalıyordu ve salağın biriydi. Her gün içip evde kavgalar çıkarıyordu ve her defasında küfürler ediyordu. 12-13 yaşımda işitmediğim laf yoktu. Her türlü küfür işitmek psikolojimi mahvediyordu. Sarhoş dayım yüzünden her günümüz çok kötü geçiyordu.
16 yaşıma kadar böyle yaşadım. 16 yaşımda artık bazı meseleler patlak verdi ve hayatımda en kötü yaşlardan biriydi. Üvey babam denen şerefsiz bana bazen derslerimde yardım ederdi ve ben de buna alışmıştım. Almanya'da da evde gezinirken şortla falan olurdum, Trabzon'da da evde şortla gezerdim. Fakat dışarı asla böyle çıkamazdım. Hatta bir keresinde dışarı çıktığım zaman annem beni dövmüştü. Artık bıkmıştım bu aileden. Neyse, ders çalışırken üvey babam bana yaklaştı ve elini bacağıma koydu. Ben çekmesini rica ettim. Fakat o elini çekmiyordu ve okşamaya başladı. Benim gözlerim doldu ve ağlamaya başladım. Annem evde değildi ve bağırarak dokunma dedim. Pislik herif bana yan gözle bakıyordu. Hemen uzaklaştım odadan ve bir köşeye gidip ağlamaya başladım. Üvey babam yine geldi ve beni tehdit etmeye başladı. Eğer birine bir şey söylersem beni öldürürdü. Saçma sapan şeyler düşünme diyordu. Sen benim kızım gibisin falan lafları söylüyordu ama biliyordum ki niyeti başkaydı. O hafta kendime gelememiştim ve bu olayı kimseye anlatmadım. Fakat sarhoş dayım bir yerlerden bu olayları görmüştü ve bir hafta sonra sarhoş bizim eve geldi. Bana karşı etmediği küfür kalmadı. Ben odamda ağlıyordum ve annem odama gelerek beni rezil etti. Ahlaksız kız diye bağırıyordu. Elindeki çubukla elimde ve belimde izler kalana kadar dövdü beni. Biraz kilomun çok olmasından dolayı beni ahlaksız isimlendiriyorlardı. Ağlıyordum ve yapacak bir şeyim yoktu. Artık bu evde benim işim bitmişti. Buradan gitmeliydim ama nereye olacağını bilmiyordum. Her günüm cehennemdi ve kendimden nefret ediyordum. Keşke erkek olsaydım diye her gün yalvarıyordum. Hafta sonu Ankara'ya bir otobüs gidecekti ve ben sabah erkenden kalkıp oraya gitmeliydim. Annemin cebinden 500 TL çaldım ve hemen gittim. Ankara'da halam yaşıyordu ve onlara gitmek kararı aldım. Neyse, halamlara vardığımda tüm olayları anlattım ve belki beni anlarlar diye düşündüm. Ama halam da annemin yaptığı muameleyi yapıyordu. Nefret ediyordum artık herkesten. İntihar edecek durumdaydım. 16 yaşımda kendi başıma çöllerde kalmıştım. Artık 2 aydır halamlarda kalıyordum ve onlara da yük olmuştum. Benden nefret ediyorlardı onlar da. Bir iş buldum ve restoranda çalışıyordum. Garsonluk yapıyordum ve orada karar verdim ve artık halamlardan ayrılacaktım.
Onlarda kalmaya karar bir arkadaş edindi.
Fakat bu kadınla aramız iyi olmalıydı ki beni kabul etsin. Neyse, ben teyzemlerde artık son günlerimdi. Sabah hepsi dışarı çıkıyordu ve benim de işim 1'de başlıyordu. Dışarı çıktıktan sonra ben de anahtar olduğu için geri geliyordum. 1'e kadar uyuyordum ve duş alıyordum. Daha sonra ben de gidiyordum. Teyzemin 2 oğlu vardı ve biri üniversitede okuyordu.
Bir gün teyzemin oğlu ben evdeyken çabuk geldi ve beni evde olduğumu gördü. Neden evdesin falan diyordu. Neden evdesin falan diye sormaya başladı. Bir şey çalmadın değil mi falan saçmalıyordu. Beni suçlu hissettiriyor ve hırsızlık yaptığımı söylüyordu. Ne bekliyorsun, çık git evimizden, bıktık senden diye bağırıyordu. Sonra yanıma gelerek bana dokunmaya başladı ve boğazımdan yapıştı. Dizimle ittim ve koşarak çantamı alıp dışarı çıktım. Artık bu evde işim bitmişti. Ağlayarak arkadaşıma gittim ve onlarda kalmamı rica ettim. 2 ay böyle geçti ve saçma sapan bir şekilde hayatıma devam ettim. Buradan bıkmıştım artık. Bodrum'da bir iş ilanı buldum ve bir villada temizlik yapacaktım. Başvurum kabul olduktan sonra artık Ankara'dan da gidecektim. Bu şehirde de bana aynısını yaptılar. Oraya gittiğimde bazı erkek işçiler vardı ve ben de bazı saatlerde temizlik yapacaktım. Buradan yeni bir hayata başlamak istiyordum. Belki birilerini severim diye düşündüm. İlgiye ve sevgiye aç olduğum için oradan çalışan bir adam bana ilgi göstermeye başladı. Onunla önce arkadaş, sonra sevgili olduk. Hayatımda duymadığım sevgi dolu laflar söylüyordu. Bir yıl onunla sevgili olduk. Sonra ben ondan hamile kaldım. Fakat hamile kaldıktan sonra bana olan tüm ilgisi kayboldu. Bana git çocuğu aldır diye ısrar ediyordu. Ben de hamile olduğumdan henüz haberim yoktu. Böyle şeyler daha önce yaşamadığım için ne olacağını bilmiyordum. Hamile olduğumu da temizlik yaparken başım dönmüştü ve bayılmıştım. Orada çalışanlar beni doktora götürdüler ve doktor hamile olduğumu söyledi. Sevgilime söylediğimde işte o an bana baskı uyguladı ve umrunda değildi. Hamile hamile çalışıyordum. En sonunda ısrar sonucu parasını verdi ve çocuğu aldırdım. Artık defalarca darbe almıştım ve kimseye güvenim kalmamıştı. Konya'da da yaşayamıyordum ve intihar etmeyi düşünüyordum. Allah korudu herhalde, bilemiyorum ama intihar edemedim. İstanbul'a geldim ve burada yaşamaya başladım. Evlerde temizlik falan yapıyordum ve geçiniyordum. 23 yaşımda buraya geldim. Kimseye güvenemiyordum ve 26 yaşıma kadar 3 yıl yalnız yaşadım. Yalnızlık artık bana çok kötü gelmeye başlayana kadar yalnız kaldım. 26 yaşımda bir adam tanıdım ve hayatımı değiştirdi. Temizlik yapmaya gittiğim evlerden birinin sahibiydi ve evlenmemişti. Beni görünce aşık olmuştu. Bana sahiplendi ve onunla evlendik. Ona evlat bağışladım ve onu herkesten çok seviyoruz. Kocam benden 10 yaş büyük ama benim için sorun değil. Onu çok seviyorum. Tüm hayatımın anlamı o ve her zaman aileye önem veriyorum. Benim başıma gelenlerin asla evladımın yaşamaması için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Benim hayat hikayem bu kadar.
Umarım tüm olanları dinlediniz. İkinci itiraf. Selamlar, ben Elazığ'ın bir köyünde oturuyorum. Halamın bir tek oğlu var, onu da askere gitmeden önce halam evlendirmişti. Gelinleri Melis'i ilk defa düğün akşamı gördüm. O zaman içimde bir şeyler uyanmıştı. Halamın oğlu evlendikten sonra askere gitti. Bense evlerin etrafında Melis'i göreyim diye dolanıyordum. Görüyordum da havadan sudan konuşuyorduk. Oturup sigara içiyorduk. Sürekli onun yanında olmak istiyordum. Ondan hiç ayrılmak istemiyordum ama nasıl açılacağımı bilmiyordum. Sadece halamla gelini ise beni komşuların kızına asılmak için dolandığımı sanıyorlardı. Oysa ben halamın gelini Melis için gidiyordum. Bir gün canım sıkıldı. Halamlara gittim. Evde halam yoktu ve Melis evde tek başına iş görüyordu. Melis, "Hoş geldin Mert. Komşu kızını mı görmeye geldin? Gel, buyur," dedi. "Hayır," dedim. "Ben başkasını seviyorum ama ulaşılması biraz zor." "Neden zor ki?" dedi. "Sevdiğim evli," deyince Melis şaşırdı ve bana "Akıllı ol, köy yerinde adını çıkarır," dedi. Bense "Hiçbir şey umurumda değil," dedim. "Ya öyle mi? Kim bu şanslı kadın?" diye sordu. Ben isim vermedim, sonra söylerim diyerek konuyu kocası Murat'a getirdim. "Onu özledin mi?" diye sordum. "Özlemez olur muyum? Tam 3 ay oldu gideli," dedi. "Bugünlerde dağıtıma gelecek. Murat'ı çok seviyorum," dedi. Ben de "Nasıl özledin?" deyince gülerek içeri kaçtı. Anladı. Tabii benim ne demek istediğimi anlamıştı. Birkaç gün sonra Murat izne gelmişti. Bu durum benim zoruma gidiyordu. Murat dağıtıma gitti ve Melis yine bana kalmıştı. Bir ay geçmişti ki ben İstanbul'a gittim. Geldim. Geldiğimde ilk işim halamlara gitmek oldu. Melis beni görünce sevindi. "Hoş geldin Mert, nerelerdesin?" dedi. "İşim vardı," dedim. Halam bize gitti gezmeye. Ben balkonda oturdum, sigaramı yaktım. Melis geldi, yanıma oturdu. Bir sigara da ona verdim. Melis bana, "Sevgilinle aran nasıl?"
Onun haberi yok. Ben onu seviyorum.
Dedi. "Ama söyleyemiyorum," dedim. "Neyse, boş ver, sen anlat bakalım. Murat telefon açıyor mu, görüşüyor musunuz?" dedim. 6 ay oldu gideli, birkaç kere telefonu açabildi, onda da kısa konuştuk," dedi. "Şimdi daha çok özlemişsindir. Bir şey lazım olursa bana söyle," dedim. "Tamam, olur Mert Bey," diye güldü. Birden aklıma bir şeytanlık geldi. İstanbul'dan erişkinler için bir dergi almıştım. Ceketimin cebindeydi. Bir cesaretle çıkarıp dergiyi ona uzattım ve "Al bunu sakla, hemen sonra okursun," Canın sıkılmaz diyerek verdim. O da bakmadan alıp koynuna koydu. Ben biraz daha oturup oradan ayrıldım. 2 gün sonra tekrar gittim. Halam tam bahçeye gitmek üzere evden çıkıyordu. Halam gidince Melis gülerek yanıma geldi. Sen manyak mısın? Onlar neydi öyle? Dedi. Ya ne yapayım? Ben onları, biz de böyle yapıyoruz, dedim. Melis gülerek, hani senin evli bayan arkadaşın vardı, ona git, sıkıntını gidersin, dedi. Ben de gülümseyerek, o sensin, dedim. Melis donup kaldı ve şaşkınlığı geçince, ne diyorsun sen? Ya olmaz böyle bir şey. Çabuk buradan git, bir daha da gelme, diye bağırdı. Tamam Melis, ama bir sefer öpeyim, daha da gelmem, dedim. Hayır, diyerek kaçtı, ben de peşinden girdim. Ne olur git buradan, diye yalvarıyordu. Gideceğim ama bir defa, dedim. Tamam ama sadece bir defa, dedi. Ben hemen yapıştım, bırakır mıydım hiç, işi orada bitirdim. Melis sürekli benden kaçıyordu. En son geldiğimde, bu bir daha olmayacak, yoksa sonuçları kötü olur, dedi ve peşini bırakmak zorunda kaldım. Üçüncü itiraf. Selam, ben Ali, Kayseri'de yaşıyorum, 22 yaşındayım, atletik vücutlu ve yakışıklı biriyim. Aynı binada oturan Selin adında bir komşumuz var. Kadın 37-38 yaşlarında, 1.65 boylarında ama temiz, bakımlı, çok güzel ve mükemmel vücut hatlarına sahip birisi. Her zaman ona hayran kalmışımdır. Selin'in fiziksel özellikleri çok etkileyici. Hareket ederken onun güzelliğini daha da fark ediyordum ve onunla birlikte olmayı hep arzuladım. Selin'i gördüğümde kadınlarla ve kızlarla birçok deneyimim olmuştu. Fakat ilgimi her zaman olgun yaş grubundaki kadınlar çekmiştir. Selin evli ve bir çocuğu var ve kocası Hakan abi tır şoförüdür. Kocasıyla fazla samimiyetimiz yoktu. Fakat birbirimizi gördüğümüz zaman komşuluğun verdiği samimiyetle selamlaşırız. Hepsi o kadar. Bir gün binanın önünde arkadaşlarımın gelip beni almasını beklerken Selin marketten geliyordu. Selam verdi ve hiç yapmadığı bir şeyi yapıp yanıma geldi. Hal hatır sordu, ne yaptığımı, okuyup okumadığımı, çalışıp çalışmadığımı sordu. Ayaküstü konuştuk ama heyecanlanmıştım. Konuşmalarımdan belli olmuş olacak ki. Neden heyecanlandın Ali? Dedi. Ben de hiç başıma gelmemişti. Seninle bu şekilde konuşmak, Selin abla, dedim. Güldü ve ben, ne kadar sert olsa gerek, nasıl yaptığımı hala bilmiyorum. Numaranı verir misin Selin abla, dedim. Bir an duraksadı, şaşırdı. Ne yapacaksın numaramla, dedi. Hal hatır sormak, bayramda, seyranda aramak için falan, dedim. Tekrar güldü. Şimdi numaramı verirsem komşular görür, bir şey var zannederler. Sen akşam bize gel, vereyim, dedi. Hakan abi de evde yoktu o gün. Hem bir çay içeriz, dedi. Ben heyecandan ölecek gibiydim.
Beni evine davet etmişti. Akşam olmasını sabırsızlıkla bekliyordum. Sonunda akşam oldu. Kapılarının önüne gittiğimde heyecandan kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Zile bastım. Selin abla kapıyı açtı ve içeri buyur etti. Girdim. Çay, kahve mi içersin yoksa soğuk bir şeyler mi? Dedi. Soğuk olsun, içim yandı, dedim ve güldü. Oturdum, odalarını süzüyordum. İçimde bir heyecan, korku vardı. Selin ablanın kıyafetlerine bile dikkat edememiştim. Neyse, elinde kolalarla içeri geldi. Siyah dar bir pantolon giymiş, üzerinde de bir gömlek vardı. Karşımdaki koltuğa oturdu. Koladan birkaç yudum aldım ve konuşmaya başladı. Neden numaramı istedin dedi. O an içimden öyle geldi dedim, güldü ve sen içinden gelen her şeyi yaparmışsın dedi. Evet, içimde ne varsa, ne istiyorsam, ne düşünüyorsam söylerim dedim. Güzelmiş. Peki şu an ne düşünüyorsun dedi. Olayın nereye gideceği belli olmuştu. Seni istiyorum Selin dedim. O da ben seni aylardır hayal ediyordum. Şimdi zamanı Ali dedi. Bana sarıldı ve o gece eve gitmedim. Sabaha kadar orada kaldım. Çok kibar ve çok güzel bir kadındı. O günden sonra birkaç defa daha birlikte olduk fakat sonra kocam görür artık birbirimizle alakamızı kesmeliyiz dedi. Olaylar bunlardan ibarettir ve çok güzel anılardı. Dördüncü itiraf. Selam, ben Ferit. Bundan çok yıllar önce Marmara Üniversitesi Eczacılık bölümünde okumak için İstanbul'daydım. Ailemin maddi durumu iyi olduğu için bana İstanbul'dan bir ev aldılar ve yurtta kötü koşullarda yaşamamı istemediler. Okul bitince de evi ister sat, ister kiraya ver dediler. Okulda İzmitli bir kız arkadaşım oldu. Kız arkadaşımın adı Sibel'di ve ailesinin maddi durumu iyi değildi. Babası hasta ve yatalaktı. Annesi ise Sibel'i 3 kız arkadaşıyla birlikte bir ev kiralamıştı.
Sibel, okuldan okumak için çabalıyordu.
Bir gün okula geldiğinde Sibel'i ağlarken buldum. Hayırdır Sibel dedim. Babasının vefat ettiğini ve İzmit'e gitmesi gerektiğini, ancak yol ve harçlıklarının olmadığını söyledi. Sibel'e çok değer veriyordum ve o da bana karşı ilgiliydi. Destek olmaya çalıştım ve yol parası konusunda endişelenmemesi gerektiğini, beraber gidebileceğimizi söyledim. İkna etmek biraz zor oldu. Ama başka çaresi yoktu ve arabayla İzmit'e doğru yola çıktık. Cenazeye katıldık ve 2 gün orada kalmaya karar verdik. Sibel'in annesiyle, yani gelecekteki kaynanamla orada tanıştık. Bir hafta okulu asmış ve orada kalmıştık. Bu arada müstakil kaynanam 37 yaşında.
Türbanlı ama çekici bir kadındı. Sibel'i teselli etsek de nafile, durmadan ağlıyordu. İstanbul'a döndüğümüzde bir akşam kapımız çalındı ve kapıyı açtığımda Sibel elinde valiz ve gözyaşları içindeydi. Kirayı ödeyemediği için arkadaşları tarafından evden kovulduğunu ve tek güvendiği kişinin ben olduğumu söyledi. Kendisini yanımda kabul edip etmeyeceğimi sordu. Kira konusunda endişelenmemesini, bu evin benim olduğunu ve istediği kadar kalabileceğini söyledim. Bir kadın evinde ne yaparsa Sibel de aynısını yapabilir dedim ve yan odayı ona verdim. Sabah kalktığımızda Sibel neşeli bir kahvaltı hazırlamıştı ve artık her gün birlikte okula gidip geliyorduk. Ancak evde ayrı yerlerde kalıyorduk ve aramızda cinsel bir ilişki yoktu. Günler böyle geçerken Sibel, bir akşam annesinin evde yalnız kalmaktan korktuğunu söyleyerek onun da bizimle kalmasını istedi. Bir gün uyurken Sibel'in annesi odama gelip benimle cinsel bir ilişkiye girmeye çalıştı. Uykudan uyanıp ne yaptığını sorduğumda artık çok geçtiğini fark ettim. Evde biriktirdiğim şarabı içmiş ve sarhoş olmuştu. Onu ikna etmeye çalışırken o beni ikna etti. Annesi türbanını açmış ve artık benimle birlikte oluyordu. Şu an Sibel'den habersiz ikimiz bir ilişki yaşıyoruz ve hem eşimle hem de kaynanamla birlikteyim. Sonuncu itiraf. Selam, ben Hakan. Evimiz iki katlı. Müstakil ve parçaları süper. Alt kata şimdiye kadar gereksiz ev eşyalarını koyuyorduk. Geçen yıl babam alt katı kiralamaya karar verdi. Cama kiralık yazısını astık ve birkaç gün sonra annem evi yeni bir Suriyeli çifte kiralamış. Bana söylediğinde, çünkü Suriyelileri pis ve kirli insanlar olarak görüyordum, kızmıştım. Okulu bırakalı çok olmuştu. Çalışmaya gidip geliyordum. Bugün işten eve geldim ve bahçede birkaç kişi eşya taşıyordu. Yeni kiracılar taşınmaya başlamıştı. Merdivenlerden yukarı çıkarken o kadını gördüm. Beni görünce başına bir şey takarak yanımdan geçip dışarı çıktı ama bana etkileyici gelmişti. Muhteşem bir aurası vardı. Akşam annem yemek yapmıştı, onlara da götürmeye karar verdim. Kapıyı çaldım, içimden dua ediyordum. Kapı açıldığında Hitler tipinde bir adam çıktı. Uzun, arkaya atılmış jöleli saçlar, sonik bir pantolon ve ince kıllı kollar. Bu kadının kocasıymış. İçim parçalandı. Günler geçiyor ama kadınla iletişim kuramıyordum. Kocasıyla yakınlık kurmuş olmasına rağmen benden sık sık sigara istiyordu. Bir gün evin elektriği gitti. Camdan baktım, herkesin elektriği vardı, bizimki hariç. Şartel evin içindeydi, salondaydı. Kapıyı çaldım. Kadın kim o? Dedi. Şartel attı. Kaldırır mısın? Dedim. Bir şeyler dedi. Ben kapıda bekledim. 5 dakika sonra kapıyı açtı, beni içeri alıp şarteli gösterdi.
Banyonun ve tuvaletin havalandırma pencereleri vardı. Arka bahçeye bakıyordu. Bu pencereler ufak olmasına rağmen içeriği gösteriyordu. Beklerken yanıma kola ve çerez alıp Facebook ve Instagram'da vakit geçiriyordum. Hava sıcak, bahçe serindi. Tuvaletin kapısının sesi geldiğinde yüreğim hopladı, içeriye baktım. O hafta boyunca geceleri işte, gündüzleri evdeydim. Bir gün babam beni yakaladı ve hayatımda unutamayacağım bir dayak yedim. Yaklaşık bir hafta hastanede yattım. Ama beni en çok yaralayan babamın sözleri oldu. Böyle biri değilim, anlık bir hevesle iğrenç bir şey yapmıştım. Hatta bu videoları şantaj olarak kullanmayı düşünmüştüm ama cesaret edemedim. Bu yaptığımdan çok pişmanım. Ne kadar özür dilesem de, pişman olduğumu belli etsem de babam beni hiç affetmedi ve evden kovdu. Şu an bir arkadaşımın evinde kalıyorum. Ailem beni artık istemiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sessiz olun, böyle şeylerden uzak durun. Kimse fark etmese de herkesin bir namusu var. Evet arkadaşlar, bu itirafı gelsin. Sonuna geldik, umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.